Bugün Arnavutköy'de gerçekten Filistin davasına sahip çıkan paydaşlarımızla birlikte güzel bir etkinlik yapacağız. Burada Orman Bakanlığımız, Orman Genel Müdürlüğümüz, Orman Mühendisleri mezunlar arkadaşlarımızın katkıları, Filistin Destek Platformu'nun paydaşlarıyla birlikte burada bir e, ağaçlandırma seferberliği başlıyoruz. Bu işin görünür kısmı. Biz bu ağaçlandırma seferberliği ile birlikte Filistin'deki mücadeleye taraf olduğumuzu beyan etmek istiyoruz aslında.
Burada gençlerimiz gelecekler, ağaçlar dikecekler. Her bir gencimiz burada Yahya Sinvar adına ağaç dikecek. İsmail Heniyen adına sahip ağaç dikecekler. Ve bu ağaçlar yarın öbür gün bu topraklarda bizim Gazze ile Filistin'le irtibatımızın tapu senedi olacak.
İnsanlık tarihinde görülmemiş bir şekilde e, Gazze'de bir soykırım e, yapılmakta. İnsanlığa karşı suçlar, savaş suçları işlenmekte. Buna karşılık baro olarak e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ne e, gittik. E, uluslararası hukuk kurumlarını harekete geçirmeye çalıştık. E, milli yargıyı harekete geçirmeye çalıştık. Bu faaliyetlerimiz devam ederken e, burada da e, Gazze için bir hatıra ormanı e, oluşturmak üzere bugün buradayız. Baro olarak e, kadın ve çocuk soykırımıyla ilgili ayrı bir dosya hazırladık. Onu da e, yakın zamanda Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne götüreceğiz. Milletimizin imzasına açtık bunu. Şu anda yedi yüz bine yakın imza atıldı. bir milyonun üzerine çıktığında bu imza sayısı e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne baro olarak tekrar gideceğiz.
Buradaki ağaç dikimi zaten kutsal bir şey. Bizim inancımız gereği de olması gereken bir hadise. Bunu Gazze gibi bizim için çok önemli bir hususu da birlikte işlemek ayrı bir değer kazandırdı.
بس بوجعنا شوي وينك يا إنسان؟ جرحك وارفعي صارت مصر رح ترجعي ترجعي معنا ولا ينسانا، وينك يا إنسان؟
لك قد قالت الدماء، فجر حزامك في العدا وسل.
أنا شوي وينك يا إنسان؟
Şehitlerin omuzlarında bir sabah.
Gelecek var daha aydın.
Peygamber Efendimiz aslında durum ne kadar vahim olursa olsun, ne kadar zor şartlar olursa olsun fidan dikmenin kıymetini ve önceliğini ifade etmiştir burada. Dolayısıyla yapacağımız işi küçük görmeden, anlamsız bulmadan, değersiz bulmadan çok önemli bir görev bilerek yapacağız bunu inşallah.
Yaklaşık e, burayla ilgili bilgi vereceğim. altı hektarlık bir alanda bizim e, endüstriyel plantasyon dediğimiz üretime dönük fidanlar dikeceğiz inşallah. Bugün çok daha önemli bir iş yapıyoruz. Gazze yanıyor, gönüllerimiz yanıyor ve bunları unutturmamak adına burada fidanlar dikeceğiz.
Efendim Şura Anısı'nın hediyesini de Arnavutköy Belediye Başkan Yardımcımız Kemal Aygen hocamız verecek. Evet, şöyle üçlü güzel bir resim çekmiş olalım. Çekiyor muyuz arkadaşlar?